Son noktasına kadar sen yazdırdın bu yalnızlığı. Ama ben de saflık. Haykırmam, haykırmadım, haykırmayacağım suratına, inadına. Çok derinden vurdun hançeri. Ah demeyeceğim, inadına. Sen yokken ben ne besteler yaptım da okumadım, okumam, okumayacağım, inadına. Bir laf vardır güzelim bilirsin, dönmeye bir çaresizlik getirir. Evet bu dert belki de beni bitirir. Neler yazdım neler bir bilsen. Yokluğunda döktüm seni sayfaya. Okumadım okumam da inadına. Sen korkaksın kaldıramazsın. Belki de sen bu yükü taşıyamazsın. Ama olsun okumam lan inadına. Taş basarım yüreğime senin aşkına. Bu bir gün değil bir ömür sürecek. Ben yazdıkça senin için gidecek. Evet şimdi senden bana bir kelime. Bu aşkımızı unutma bir ömür sürecek. Yalan. Yalan, ben inanmam, ben saftım, evet bir daha kanmam. Sen anlama benim halim yaman, İnadına bitecek inan ki sevdam. Pazarda satılmıyor kodumun aşkı. Seninki ise aşka farklı bir bakıştı. Bu aralar biraz sorunlu bünye, sorunları tersmesin bile. Ben köşeme çekilir kalırım öyle, vur, vur yüreğime vur bu gece. Çünkü bittim benim için senle, yaş gelme takat yok ki gözde. Haber yollamış seviyorum diye, bir inat uğruna sevme. Dediğim dediktir sen bilirsin. Karşındaki bir adam olsa sevinir. Yıkıldım evet seninle bittim. Tamam kabul ben her gece içtim. Ama ne şiler ne de başkasında bulamıyorum. Kendimi arıyorum ben. Kim bu adam neden böyle yapıyor? Senin için değil bunu unutma. Kaybettiklerini arıyorum o kadar. Son oyundu ben yine kaybettim. Artık ben seni beklemeyeceğim.